Günaydın Şevkat.
Günaydın.
Günaydın Şevkat.
Günaydın.
Günaydın Haşmet.
Şu. Günaydın çaycı. Çay çek bak.
Günaydın.
Hop.
Ustamla sabah servisi.
La oğlum bak sabah sabah seni selfie çubuğuyla döverim ha.
Bir hafta hiç kavga etmeyeceksin. Var mısın?
Varım. Varım tamam. Ha neyse dövmeyeceğim al.
Allah Allah, hasta falan mısın yoksa usta? Gel bakayım bir ateşine.
Lan çek elini. Ne hastası?
Ne bileyim ben, sen normalde gelişine yapıştıran bir adamdın vurmayınca. Hastasın falan ne düşündün?
Düşünme koçum. Sen kendi işine gücüne bak. Bana da oradan biraz yem hazırla, evdeki tavuklara götüreceğim. Fırla.
Allah Allah, tamam.
Ha bu arada Paris'e giden uçak Esin'siz uçmak zorunda kaldı. Çünkü Esin evine geri döndü.
Şaka yapıyorsun.
Hadi be!
Allah be! Müthiş bir haber lan bu. Çok güzel lan.
Yırttık vallahi yırttık.
Harbi yırttık lan. Müthiş lan müthiş ya.
Vallahi.
Rahatladım oğlum.
Şevkat ya, e, Esin bizim onun için hazırladığımız evi beğenmiş mi?
Vallahi çok beğendiğini söyledi. Ayrıca hepinize de ayrı ayrı teşekkürlerini iletti. Hani ben de size ileteyim, üzerimde kalmasın.
Ee, sağ olsun.
Aga o değildi. Şimdi benim aklıma bir şey takıldı. Şimdi Esin hani güzel bir kız. Hani dünya alet bacımız tabii sıkıntı yok da hani bu kız kültürlü okumuş etmiş hani yurt dışında eğitim almış yani sosyetik bakımlı falan filan. Aga şimdi senin gibi bir hödükle bu kız nasıl komşuluk yapacak? <laughs> Nasıl gezdirecek?
Lan oğlum senin şimdi camını çerçeveni indiririm ha.
Lan! Sıkıntı yaşatırım bak.
Neyse ki yapamıyorum. Haftaya perşembe müsait misin sen hocam?
Kafam mı güzel? Ne diyorsun lan?
Oğlum haftaya perşembe müsait misin? Uzatma.
Sana yedi yirmi dört demişim.
Tamam. Perşembe dokuz otuza yazdım. dokuz otuzda kafanı gözünü yaracağım. Sen de ona geç kalma, tamam?
Olur.
Hadi. Hayırlı işler.
Kıyamet alameti la bu. Bunun şimdiye ya Selami ya camı indirmiş olması lazımdı. Ne oldu la buna?
Çok enteresan. Ama şunu anladım ki bu dünyada yaşayan en karmaşık canlı insan. Kolanın formülünü çözersin, insanı çözemezsin. E Selo hadi bir çay ver. Sabah sabah.
Ee,
Çay ver.
Hadi geç geç. Geç.
Hadi hayırlısı organik diye verdi de bakalım. Bir terslik olmaz inşallah. Matilda? La bu bahçe kapısı niye açık? Bunların sesi soluğu da çıkmıyor. Matilda, kış içeri, kış kış kış. Kış, kış içeri yavrum, kış. Şş, lan, kış lan, kış Matilda ya. Amokachi, Barbara. Gel bili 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 bili. Neredesiniz ya? Barbara, kızım bak sabah öyle bağırdım diye şey yaptıysan gel vallahi bak konuşalım, affettim seni ya. Neredesiniz oğlum? Dönün şu yeşil sahalara dönün ya. Bili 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 bili. Gel bili bili bili. Amokachi.
Amokachi! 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 Eşli, Barbara! Niko bir kahvenin önünde toplanın abi.
He? Bir dakika. Ne oldu?
Amokachi!
Ne oldu Şevkat?
Üzeyir, bir kahvenin önünde toplanın abi. Kazım, hadi bir kahve. Amokachi, Barbara,
Ne oldu?
Oo!
Eşli, Firuzan.
Gel la gel.
Ne oluyor ya?
Gel gel.
Neredesiniz ya? Ya bakın, kendi rızanızla gelirseniz vallahi kızmayacağım.
Ne olmuş lan? Ne?
Bak çıkın ortaya artık ya. Hangi sansardadan kim açık bıraktı lan kapıyı?
Şevkat, sen niye böyle sinirlisin? Ah tabii benimki de soru ya. Sen ne zaman sinirli değilsin ki?
Kafa basıncım yükselince sinir bende otomatik oluyor. Ya biri bahçe kapısını açık bırakmış. Bütün tavuklar kaçmış ya.
Aa, bak sen.
Neye bakayım? Kızım bu ne böyle bir şey biliyormuş da söylemiyormuş gibi bakışlarını devirmeler falan. Varsa bir bildiğin dökül kızım.
Vallahi sabah Esin tavuklardan şikayetçiydi. Yok yamuk yumurtluyorlarmış. Yok efendim tepesine çıkıyorlarmış. Söylenip duruyor tavuklara.
Esin mi yaptı diyor. Kasten mi yaptı diyorsun yani? Ya niye böyle bir şey yapsın bu kız? Canına mı susadı, beni delirtmeye mi çalışıyor? Abi, tabii beni delirtmeye çalışıyor. Şimdi ben tabii orada iddiadan da şey olunca aklı sıra beni ama ama ben bu tuzağa düşmem. Bak buraya yazıyorum, ben bu tuzağa düşmem. Hele ben şu tavukları bulayım, ben ondan sonra gösteririm ona gününü.
Sen sinirlenmeyecek misin?
Bir beni dinleyin la. Çok önemli bir durumla, çözülmesi gereken bir kriz ortamıyla karşı karşıyayız. Sizden yardım istiyorum.
Hacı amok mı kaçmış ya?
Hele amokaçı kaçmış. Biri bahçe kapısını açık bırakmış. Amokaçı, bütün tavuklar kaçmış gitmiş. Gerçi kimin yaptığını aşağı yukarı tahmin ediyorum da şimdilik ses etmiyorum.
Ama kim nasıl, neden böyle bir şey yapsın Şevkat?
Vallahi bence kimin yaptığı belli de.
Kim o ya?
Şevkat, şimdi senin bütün tavuklar böyle sokakta başıboş geziyor mu ya?
Senin dilini koparırım lan tellak. Ben diyorum tavuğum kaçmış, sen diyorsun saracak levaş nerede?
Yok yok, sen şimdi yanlış anladın beni Şevkat ya.
Tamam, tamam. Bakın kısa kesiyorum. Yardımınıza ihtiyacım var. Şimdi hep beraber şöyle toplanak bir dağılak. Sokaklarda, kuytuya, köşeye, aralara bilmem neler hep bakak şunları bir arayak gözünüzü seveyim hadi.
Sebep?
Ne demek la o?
Sebep ne lan? Sebep ne? Bize ne lan senin tavuğundan, kümesinden? Manyak mısın lan? Esnaf adamız, işimiz gücümüz var. Senin tavuğun horozunun peşine mi koşacağız lan biz?
Lan hayvan, onlar sadece kümes hayvanı değil lan. Onlar benim canım, ciğerim, ekmek param. Onlar gıda sektörünün emekçileri. Komşu komşuya böyle mi yaparlar zor gününde?
Hey! Bir dakika be ya, Şevkat haklı. Bence ona yardım etmemiz lazım arkadaşlar. Esnafın kara gün dostu olduğunu ispatlamalıyız. Un kapanının İstanbul'da bir semt adı olmadığını ispatlayacağız.
O vefa olacaktı.
Ha, ben o aklıma gelmeyince bir sonraki durağa söyledim.
Olsun sen yürüyorsun.
Tamam. Vefalılar! Ne kadarsa Balatlılar da o kadar.
La sen buna bakma la. Ama kaçı canımız yerimiz ararız tabii oğlum ya.
Evet Üzeyir haklı. Tavukların olmadığı bir gerçek ve gerçeği... Gerçeği aramak... E...
Bulmaktan daha değerlidir.
Ulaşma onlara, gıcık onlar ya.
Amokachi'ye benziyordu lan o.
Mücella! Ama ne kapris yaptın sen ya. Mücella!
Aha o mu lan?
Değil, değil, değil.
Yemmen falan bir şey mi alaydık elimize ya?
Gel, gel kız şuraya bakalım.
Yemin kokusuna falan gelirdi la belki.
Ah mefta olmasın.
Amokachi. Kardeş merhaba. Buralarda tavuk horoz falan gör...
Yok, görmedim.
Kardeş merhaba ya. Buralarda boş boş gezen tavuk horoz falan gördün mü? He? Bak yok. Bak bak bu Amokachi. Ha? Beşiktaşlı.
Yok, görmedim.
Ya ama dur. Hemen karar verme. Bak belki şu fikrini değiştirmene yardımcı olur ha.
Manyak mısın birader sen? Görmedim dedim. Al şu paranı.
Lan oğlum dua et kavga etmemeye yemin ettim. Yoksa burada var ya seni harcardım ha.
Deli midir nedir ya?
Kardeş. Amokachi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.